Saygıdeğer arkadaşlar, bir soru, bir cevap kısa videomuzun bugünkü konusu asma tahsis ve bakım ücretleri. elli iki on altı sayılı kanunun yirmi üçüncü maddesinin E bendi, büyükşehir belediyelerinin ilan reklam vergisi yanında asma, tahsis ve bakım ücretleri alabileceğini de ifade etmektedir. Bu kapsamda büyükşehir belediyeleri ilan reklam vergisinin yanında söz konusu reklamlarla ilgili olarak aynı zamanda asma, tahsis ve bakım ücretleri de alabilmektedir. Bu ücretler yine aynı kanunun doksan yedinci maddesi kapsamında belediye meclislerince belirlenmektedir. Uygulamada nelere dikkat etmemiz gerekmektedir? Öncelikli olarak asma, tahsis ve bakım ücretinin alınabilmesi için mutlaka söz konusu ücretlerin belediye meclisleri tarafından belirlenmiş olması gerekmektedir. Aynı zamanda yerleşik Danıştay içtihadına göre asma, tahsis ve bakım ücretlerinin alınabilmesi için söz konusu ilan ve reklam faaliyetinin mutlaka kamusal alanda yapılması zorunlu bulunmaktadır. Yani özel mülkte yapılan bir ilan ve reklam faaliyeti için asma, tahsis ve bakım ücreti tahsil edilemez. Ayrıca geçmişten beri gelen şöyle bir tartışma da vardır. Bu tartışma asma, tahsis ve bakım ücretlerinin ulaşabilmesi için mükelleflere söz konusu hizmetlerden birinin verilip verilmemesi gerekliliğidir. Yine yerleşik Danıştay içtihadı şöyle demektedir. Söz konusu ilan ve reklam faaliyetleri ana arterler üzerinde yapıldığından ve bu ana arterlerle ilgili tüm yol, bakım, onarım, tamirat ve temizlik işleri belediyelerce yapıldığından, ayrıca bir asma, tahsis ve bakım ücreti verilmeksizin söz konusu ücretlerin alınabileceği noktasındadır. Dolayısıyla büyükşehir belediyeleri kamusal alanda bulunan ilan ve reklamlar için mükelleflerinden asma, tahsis ve bakım ücretleri tahsil edebilirler. Peki ilçe belediyeleri asma, tahsis ve bakım ücreti tahsil edebilirler mi? elli üç doksan üç sayılı kanunda bu konuda bir hüküm bulunmamaktadır. Dolayısıyla asma, tahsis ve bakım ücretlerinin münhasıran büyükşehir belediyeleri tarafından tahsil edilmesi gerekmektedir.
Ancak ilçe belediyesi sınırları içerisinde olan ve kamusal alanda bulunan ilan ve reklamlarla ilgili olarak eğer ilçe belediyeleri herhangi bir hizmet veriyorsalar bu durumda bu hizmetleri için ayrıca belediye meclislerince belirlenecek başka adlarda çeşitli ücretler alabilirler. Bunun önünde herhangi bir engel bulunmamaktadır. Ancak burada mutlaka mükelleflere bu ilan ve reklamlarla ilgili olarak bir hizmet vermeleri gerekliliği ortadadır. Çünkü ücretlerle ilgili olarak mutlaka mükelleflere bir hizmet verilmesi gerekmektedir. Burada şöyle bir tartışma yapmakta fayda bulunmaktadır. Acaba asma, tahsis ve bakım ücretlerinin zamanında tahsil edilmemesi durumunda gecikme faizi veya gecikme zammı tahsilatı yapılmalı mıdır? Gelir İdaresi Başkanlığı'nca iki bin bir yılında yayınlanan bir özelgede asma, tahsis ve bakım ücretleri için vadesini ödememesi durumunda hem gecikme zammının hem de gecikme faizinin alınmayacağını söylemektedir. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İşlerinizde kolaylıklar dilerim.